Şimdi sevgili kardeşim biz burayı daha önce birincisini yapmıştım geçtiğimiz yıl bu yıllarda, bu aylarda. Şimdi bu sene de ikincisini yapalım dedik. İnşallah Allah ömrünü almadığı sürece biz de bunu geleneksel hale getireceğim ben bunu. Yani burada önemli olan gazetecilerin burada bir yani sucuk ekmek yemesi değil. Burada hep beraber bir araya gelip dostlukların daha pekiştirilmesi, görmeyenler birbirimizi yıllardır görmeyen insanların birbirlerine görüşüp kavuşması, yenilerin eskilerde kavuşması. Onun için bir kültür hizmeti olarak biz bunu devam ettireceğiz. Çünkü ben kendim kırk beş yılı aşkın bir süredir gazetecilik yapıyorum. Eskiden biz bunları cemiyet vasıtasıyla yılda birkaç defa yapılıyordu. Piknikler yapılıyordu, geceler yapılıyordu. Bakıyorum yani son yıllarda gazeteciliğin bittiği bir ortamda maalesef bu böyle birlik beraberlik e, toplantılar da bitmek zorunda, bitmiş kendiliğinden. Biz de bunu yaşatmak adına böyle bir şey yapmak istedim yani. O yüzden şeref verdi Sayın Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum. Meram Belediye Başkanımıza, Sayın Ahmet Özer'e, ondan Sayın Ahmet Ergun abimize yıllardır, Mehmet Kara eski Ticaret Borsası Başkanı. Sizlere teşekkür ediyorum. Yani biz hep beraber bir bütünüz. Yani biz birlikte Türkiye'yiz diye bir slogan var ya, biz birlikte bir camiayız yani arkadaşlar yani. Yani gerçekten birbirimizi seveceğiz, kucaklayacağız, birbirimiz için varız yani. Sonra işte toprak olup gideceğiz. Bugünleri anımsayacağız, bugünleri hatırlayacağız. Ha, hatıralarımızı yaşayacağız yani.